Bu kuvvetin etkilerini tam bir dairesel hareket üzerinde göstermek istiyorum. Çünkü bize özellikle yönlerini soracaklar. Şöyle ki, bakın sırayla gidelim. Hız vektörü yukarı doğru, sonra sola, hareket boyunca yönü değişiyor. Evet. Peki merkezcil kuvvetle merkezcil ivmenin yönü nereye doğru? Bu arkadaşlar her zaman ve her zaman merkezi gösteriyor canım. Bu iki arkadaş her zaman merkezi gösterecek şekilde vektörel yönlerinin olduğunu söyleyebilirim. Buradayken sola bakıyorlar. Yukarıdayken aşağı bakacaklar. Soldayken sağa bakacaklar. Aşağıdayken de yukarıya bakacaklar. Merkezcil kuvvet ya da merkezcil ivme. İşte bu merkezcil kuvvete denk olarak zıt yönde yazdığımız kuvvet de gerçekte var olmayan merkez kaç kuvvetidir. Tamamen matematiksel denklemler için bu şekilde aldığım bir kuvvet bu. Peki başka neler var hocam? Konum vektörü var mesela. Konum vektörü. Merkezden cismin olduğu yere doğru çizilen şöyle konum vektörü var. Şu. Peki konum vektörüne belirttik. Momentumu hatırlayalım. Momentumu <clears throat> görmüştük. Çizgisel momentum M çarpı V şu şekilde alınabilir. Bir de açısal hızı konuşalım. Açısal hız da W ile gösteriliyordu. Peki <clears throat> böyle bir harekette açısal hızın yönünü nasıl tespit edeceğiz? Sağ el kuralını kullanıyoruz. Dört parmağımız V'nin yönünde, sağ elimizin dört parmağı tam bu dönme yönünde aldığında baş parmağımız şöyle dışarıya doğru geliyor. Şu şekilde. Baş parmağımız sayfa düzleminden dışarı doğrudur. İşte bu yön açısal hızın yönünü bizlere vermekte. Dışarı doğruysa nokta, içeri doğru ise çarpı olarak göstereceğiz açısal hızımızın yönünü. Bu yönün geldiği yer basit bir kızılderili oku.
Şöyle. Okun geldiği kişi oku nokta olarak görür. Atan kişi okun arkasından baktığından çarpının gittiğini gözlemler. Böyle bir yaklaşımla aslında bu nokta ve çarpı işareti hayatımıza girmiş. Ve açısal hızın yönü de sağ el kuralı ile buradaki çizgisel hızımızın yönünde dört parmağımızı tuttuğumuzda baş parmağımızın bizlere verdiği yöndür. Buraya kadar problem var mı? Bakın açısal hızı konuştuk. Çizgisel hızı konuştuk. Çizgisel momentumu konuştuk. Merkezcil kuvveti, merkezcil ivmeyi konuştuk. Konum vektörünü konuştuk. Biraz ileride bunlara bir arkadaş daha ekleyeceğim. Açısal momentumu ekleyeceğim ama şimdi değil. Çizgisel momentum olduğu gibi açısal hızla yazdığımız açısal momentum da vardır. Bunu detaylandıracağım. Şöyle bir formül. Bu şu anlama gelir. Açısal momentumun yönü neyse, tıpkı çizgisel hızın yönü neyse çizgisel momentumu aynıydı demiştik. Açısal hızın da, şey, açısal momentumun da yönü açısal hızla aynı olur. Yani bu harekette baş parmağımız dışarı doğru baktığı için açısal hızın yönüne nokta diyorsak açısal momentumun yönüne de nokta diyebiliriz. Bu sebeple bunu da dahil edersek sistemin içine açısal momentumun da yönünün değişmediği yorumunu yaparız. Toplamda iki, dört, yedi tane data verdim. Belki birini belki ikisini sorar. Ama açısal hızla açısal momentumun yönü değişmiyor. Diğer beşlinin yönü hareket boyunca değişiyor. Açısal hızın yönü hocam sağ elimizin dört parmağını bu V hızının yönünde alıyoruz. Yani cismin döndüğü yönde alıyorsunuz. Baş parmağınız şu şekilde dört parmağınıza dik bir açıda kalsın. Bu dönme yönünü aldığınızda baş parmağınız dışarı doğru gösterir. Yani sayfa düzleminden dışarı doğru demek bu. Sayfa düzleminden dışarı olduğunda nokta alıyoruz. İçeri olursa çarpı olarak alacağız. Anlayabildik mi? Evet, yedi tane arkadaşın yönünü detaylandırdım ama zaten bir, ikisi ya da üçünü sorar ama siz hepsini bilin. Dairesel harekette bu yedi tane datanın hareket boyunca yönünün ne olduğunu ne olur bilin. Önemli. Açısal hız ve açısal momentum dışındakilerin hepsi değişiyor.
Sıfır hız ile sürtünmeli ortamda bırakılan cisim hareketin belli bir anında V bölü ikilik bir hız ile buradan geçiyor. En sonda V hızına ulaşıyor. V hızına ulaştığındaki bu hıza da limit hız demiş. Sorduğu şu. A noktasından geçerken V bölü iki, B noktasından geçerken limit hız. Cismin A noktasından geçerken sahip olduğu ivmesinin değeri nedir diye sorsam. A ivmesinin değerini istiyorum. Cisim serbest bırakılınca malum ağırlığının etkisiyle, yer çekilmesiyle oluşan ağırlığın etkisiyle hızlanmaya başlıyor. A noktasından V bölü iki hıza geçiyor. B noktasından V hızıyla geçiyor. V noktasındaki V hızı aynı zamanda bu arkadaşın limit hızı. Bizden V bölü iki anında, yani daha doğrusu V bölü iki hızındayken cismin sahip olduğu ivmeyi istese, var mı fikri olan? Bir bakın lütfen. Limit hız vakasına ulaştığında, hızını sabitlediğinde biz ne demiştik? Bu sistemde sürtünme kuvveti cismin ağırlığına eşit olduğu an demiştik. Sürtünme kuvveti ağırlığıma eşit büyüklükte olduğu andır. K çarpı A çarpı V karedir. Zaten limit hızda V vermiş, V kare aldım. Bu da bizim M çarpı G'mize eşit. Peki hocam, A noktasındaki süreç ne? Sürtünme kuvveti yukarı doğru etki ediyor. Aşağıya doğru cismin ağırlığı var. Fakat belli ki daha henüz sürtünme kuvveti daha küçük. Eşitlenmemiş. Yani buradaki net kuvveti yazmaya kalkarsak M G eksi F sürtünme dememiz lazım. Bunu da M çarpı A'ya eşitlememiz gerekiyor. İşte aradığımız A bu A. Sistemdeki cismin hareket ivmesi. Peki hocam buradaki sürtünme kuvveti ne durumda? Yüzey sürtünme katsayısı aynı. Alan aynı. Tek fark hız. Hızın karesinden V kare bölü dört gelir buradaki denklemin tamamı. Bu da M çarpı A'ya eşittir. Anlayabildik mi burayı? Şöyle biraz küçülteceğim.
Evet, süreç bu. Peki, burada bana sorduğu ne? M G cinsinden karşılığı. Peki ben şuradaki K çarpı A çarpı V kare yerine, şuradaki K çarpı A çarpı V kare yerine M G yazabilir miyim? Yazarız hocam. M G eksi M G bölü dört olur. Bu da M çarpı A'ya eşittir. dört M G eksi M G'den üç M G bölü dört gelir. Bu da M çarpı A'ya eşittir ve M'ler sadeleşirse hareket ivmesini üç G bölü dört şeklinde hesaplarım. Bu grafikten ne anlayacağız? Böyle bir standart grafik karşıma geldiğinde şu bölge statik sürtünmenin olduğu bölgedir. Yani bu bölgede hareket yoktur. Sonraki kısımda sürtünme kuvvetinin değeri bir nebze düşer, ardından sabitlenir. İşte yukarıdaki sürtünmeden daha küçük olan ve hareket başladıktan sonra etki eden bu sürtünmenin değerine de biz kinetik sürtünme diyeceğiz. Ve kinetik sürtünme katsayısından gelecek bu değer. Yani şu bölgede hareket vardır, bu bölgede hareket yoktur. Peki statiğin soru olarak karşımıza gelme ihtimali olan noktası neresi? Bunu da çok fazlaca sordular açıkçası. Şöyle bir soruları var. Kütlesi M. Yüzey sürtünme katsayısı K. Kütlesi M. Yüzey sürtünme katsayısı K. Yine kütlesi M. Yüzey sürtünme katsayısı K. Bu yüzeylere F kuvveti cisimlere etki ediyor. Hatta şunu iki F yapalım. Şunu üç F yapalım. Diyor ki cisimler hareketsiz olduğuna göre hareket yok. Hareketsiz. Cisimlere etki eden sürtünme kuvvetlerini kıyaslamanızı istemiş. F bir, F iki ve F üçü kıyaslamanızı istemiş. Ne deriz? Statik bir yapıda sistem, durgun bir yapıda, yani hareketimiz mevcut değil. Evet. Peki açıklayalım. Şu ifade çok önemli kıymetli hocalarım. Hareketsiz demişim değil mi? O zaman bu yorumu yaparken çok dikkatli olmanız lazım. Formülden yapan arkadaşlar hepsini eşit bulur. O yüzden eşit cevabı çok geldi ama hareketsizken bu olayı şöyle yorumlayacağız. Ne kadar çekiyorsam beni o kadarlık bir sürtünme kuvveti durduracak. Bundan fazla oluşmayacak.
Ne kadar çekiyorsam o kadar sürtünme kuvveti oluşacak. Ve ne kadar çekiyorsam o kadar bir sürtünme kuvveti oluşacak. Yani hareketsiz durumlarda çektiğim kadar sürtünme kuvveti oluşacak. Etki tepki gibi düşünebilirsiniz bunu. O yüzden cevabımız üç, iki, bir şeklinde sıralanması gerekiyor. Formülden yaptık, aynı çıkar. Ama formül burada oluşabilecek maksimum sürtünmeyi size verir. Belli ki her biri bu sürtünme kuvvetinden küçükmüş ki harekete geçememiş sistem. F de küçükmüş, iki F de küçükmüş, üç F de küçükmüş. Yani formülden bulacağımız değer atıyorum on F. on F, on F, on F bunlar oluşacak maksimum sürtünmedir ama neticede bu F, iki F, üç F küçük olduğu için bu maksimum sürtünmeden hareket yoktur. Zaten hareketsiz dedim cümlemde. Yani bakacağımız eylem etki kadar sürtünme vardır. Bu sebeple üç, iki, bir şeklinde sıralamamız lazım. Bu soruyu sordular. Birkaç kere sordular. Sormaya da devam ediyorlar. Seviyorlar bu bilgiyi. O yüzden aman dikkat. Bu olayda hareket yoksa etki kadar sürtünme vardır. Yan yüzey basınç kuvveti ya da basınç alırken bizler her zaman ortalama yükseklik alacağız. Peki önemli bir nokta daha var. Kapların şekli değiştiğinde peki nasıl değiştiriyor? Tabanlarım aynı. Tabanlarım aynı. Sadece kolları açıyor, kolları kapatıyor. Bakın tabanı S, tabanı S, tabanı S aldım. Aynı tabanda, aynı tabanda kollar düzgün bir şekilde yükselmiş. Bu kolları biraz açarsak, açtığımızda genişleyen bir kap ortaya çıkartmış oluyoruz. Kolları kapattığımızda daralan bir kap ortaya çıkartmış oluyoruz. Ama taban aynı iken yapıyoruz bunu. Taban ya da yan yüzey basınç ve basınç kuvvetinin farkı, tabanı yaparken bu noktanın yüzeye olan mesafesi H'ı direkt kullanıyoruz. H D G çarpı S bir tabandaki basınç kuvvetidir. Ama yan yüzeye bunu uygularken mevcut yüksekliğin yarısını alacağız. Yani yan yüzey basıncı ya da yan yüzey basınç kuvveti bulurken ortalama yükseklik yapıyoruz. Ortalama yükseklik. O yüzden H bölü ikiyi kullanıyoruz değerli hocam. Buradaki basıncı ya da basınç kuvvetini istediğinde sadece farkı tabandan ortalama yükseklik kullanmaktı. Farkımız buydu. Peki tamam değil mi burası? Şerban hocam. Şimdi kapların tabanları aynı iken S S S iken birinci kabın kollarını açtım, ikinci kabı oluşturdum. Üçüncü kap içinde kolları kapadım, üçüncü kabı oluşturdum. Şimdi soruya dikkat.
Bu kapların içine aynı miktarda, aynı hacimde, aynı kütlede, aynı öz kütleye sahip sıvı koyuyorum. Yani bir bardak suyu her bir kaba boşaltıyorum. Peki bu kaplardaki sıvı yüksekliği aynı olur mu? Hayır, olmaz. Nasıl olur peki hocam? Bu kapta yarıya kadar bir yükseklik elde etmişsek düzgün kapta, ben kollarımı açtığımda sağa sola bu sıvı aşağıya doğru inmek isteyecek diğer tarafları doldurmak için. Yani burada atıyorum iki H'lık bir yükseklik varsa yarıya kadar, kollar açıldığında H'a düşsün. Biraz azalsın. Kolları kapatsaydı, bakın şöyle, bu sefer de yandaki sıvılar yükselme yaşatacak. O zaman da daha fazla bir yükseklik elde edeceğiz. O zaman da üç H diyelim. Bu tamam mıdır? Kolları kapattığımızda açtığımızda mevcut düzgün kaptaki iki H'lık yükseklik H'a ve üç H'a düştü.